Şimdi bu kısmı hızlı atlayacağım. İlk önce sorduğunuz soru şu olabilir. Kanalın ismi neden değişti? Nedeni şu anda bir takım olmadığından ve tek tabanca ilerlediğimden dolayı. Merak etmeyin, bir daha kanalın isminin değişeceğini sanmıyorum. Yani uzun bir süre en azından. İkinci olarak artık animasyon incelemeleri de gelecek. Genellikle anime olacak. Çünkü sadece animasyon yapıp kanalı atana kadar çok zaman geçiyor. Şimdi gelelim bu videonun konusuna. Bugün Netflix'in Devil May Cry animesini eleştireceğim. Uyarı, bu videoda spoiler görüntüler vardır. Eğer izlemediyseniz izleyin öyle gelin. Ya da umurumda değil diyorsanız kalıp izleyin yani, onu da ben düşüneceğim. İyi seyirler dilerim. Devil May Cry köklü ve ciddi fanları olan bir seri. Yani öyle alıp seriyi ya da karakterleri kafanıza göre değiştiremezsiniz. He, eğer değiştirirseniz o fanlar sizi sokağın ortasında... Yani kibarca demek istediğim, animasyona dikkat ettiğiniz kadar senaryoya, karakterlerin tasarımlarına ve karakterlerin personalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Persona nedir? Persona karakterin kişilik özellikleridir. Bir filmde veya animasyonda seslendirmen bu personayı okur ve karaktere kendini daha fazla bağlayarak daha gerçekçi bir performans sunar. Peki size soruyorum. Bizim bildiğimiz Dante bu mu? Bakın ben Devil May Cry serisini çok bağlı ve bilen birisi değilim. Ama oynama fırsatım olmadığı için zamanında Devil May Cry dört ve Devil May Cry beş oyun serilerinin videolarını izlemiş biri olarak şunu ben bile söyleyebilirim. Dante böyle biri değil. Benim bildiğim Dante'nin dikkatsiz gibi gözükse de aslında olduğu durumun farkında olan zeki bir karakter olduğudur. Pataküte dalan bir karakter değil. Lady konusunda bir şey söyleyemem, tam anlamıyla onu çözemedim. Senaryo sunumu güzel. Özellikle altıncı bölüm çok güzel. Neredeyse hiçbir dublaj kullanılmadan karakterlerin yaşamış olduğu durumları ve travmalarını seyirciye tamamen geçirmişler. Zaten ben bu anime serisinde Dante'den daha çok serinin ana kötüsüne dikkat kesildim. Adam bazen felsefi bir kelime kullanıyor. Benim anlamam yaklaşık otuz saniye alıyor. Hayır, kesinlikle anlamama sebebim salak olduğumdan değil. Sadece beyin fonksiyonlarımı fazla yormak istemiyorum, o kadar. Bu arada sanırsam animenin senaryosunda oyunlardan farklı, yani paralel bir evrenin senaryosunu yapmışlar. Çünkü animede olan sahnelerin bazılarının olabilmesi için birkaç şey daha yaşanmış olması gerekiyormuş. Yani en azından araştırdığımda öyleydi. Tam bilmiyorum ama öyle diyorlar yani. Onu da göz ardı etmemek lazım. Animasyonları yapan stüdyoya gelirsek onları canı gönülden tebrik etmek istiyorum. Arada sırada karakterleri tamamen C G I yapmış olsalar bile gerçekten çok iyi bir iş çıkarmışlar. Peki bunu neden mi diyorum? Bu animenin yapım aşamasında olduğu duyurulduğunda yıl iki bin on sekizmiş. Yani bu demek oluyor ki iki bin on sekiz yılından önce bu serinin yapımı başlamış. Arkadaşlar pardon, yanlış söylemişim. iki bin yirmi iki yılında başlamışlar. Ama dediğim şeyler yine geçerli yani.
O konuda sıkıntı yok. Sizin bu cümleyi söylediğinizi duyar gibiyim. iki bin on sekiz yılından önce yapım başladıysa çok daha iyi bir animasyonu ve senaryosu olmalıydı. Çok kötü bir performans sergilemişler. İşte o konu öyle değil. Bu seriyi yapan stüdyonun adı Studio Mir ve bu animenin yapım aşamasında olduğu zaman içerisinde adamlar bir sürü animasyon serisi ve projesi yapmışlar. En çok bilinenlerden ya da en azından benim bildiğim birkaç tanesini göstereyim size. X-Men doksan yedi diyeceğim. Şimdi şey yapamam. Young Justice, The Witcher Sirens of the Deep, Lookism, The Death of Superman, My Adventures with Superman ve daha birçok seri ve animasyon var. Hepsini koymaya üşendim gerçekten. Bu zaman dilimi içerisinde bu arada. Yani daha önceden yapılmış şeyler değil bunlar. Bu iki bin on sekiz ile günümüz arasında yapılanlar. Ve dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Bu stüdyonun internette paylaşılan bilgilere göre toplam yüz otuz dokuz tane çalışan. Sadece yüz otuz dokuz tane. Ve adamlar bu animeyi yaparken hali hazırda yayınlanmakta olan serilerine de devam ediyorlardı. İşte bu yüzden az kullanılmış olan C G I'yi benim gözüm görmedi. Ama o karakter personalarını yazanı bulursam var ya, yani kısaca söylemem gerekirse animasyonları güzel, senaryo fena değil, karakterler kötü. Devil May Cry'ı bilmeyen birisi için on üzerinden yedi. Devil May Cry'ı bilen birisi için on üzerinden dörtlük bir seri bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla eleştiri ve animasyon videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bakın bu dediğim şeyler ücretsiz. Bana destek olmuş olursunuz. E tabii ki de bu çok iyi olur benim için. He, unutmadan videoyu paylaşırsanız da çok güzel olur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.